Mevlana'nın 742. Vuslat Yıldönümü etkinlikleri kapsamında Kemalpaşa'da düzenlenen etkinlikte konuşan Kemalpaşa Belediye Başkanı Arif Uğurlu, günümüzde Mevlana'nın insan sevgisine daha fazla ihtiyacımız var. Çünkü yaşanan trajediler sevgisizliğin bir sonucu diye konuştu.
Hazreti Mevlana'nın 742. Şeb-i Arus anma töreni için buraya geldik. Ben burada bir teşekkürü ilçe Milli Eğitim Müdürüme etmek istiyorum. Hazreti Mevlana sevgi denince akla gelen bir isim. Sevgi ise 40'ından 50'sinden sonra çok daha zor öğrenilen bir şey. Sevgiyi çocukken aşılayıp, gençken aşılayıp, gencin ya da çocuğun büyümesiyle beraber sevginin büyümesi gerekir.
Kemalpaşa Belediyesi tarafından Mevlana'nın 742. Vuslat Yıldönümü etkinlikleri kapsamında düzenlenen etkinlikte konuşan Kemalpaşa Belediye Başkanı Arif Uğurlu, küresel çapta yaşanan trajediler nedeniyle günümüzde Mevlana'nın fikirlerine daha fazla ihtiyaç duyulduğunu söyledi.
Sevgi denince adeta akla gelen ilk isim olmuştur.
Dere Mesire Tesislerinde düzenlenen ve Kemalpaşa İlçe Milli Eğitim Müdürü Fikret Yılmaz, İlçe Müftüsü Mustafa Yılmaz, AK Parti Kemalpaşa İlçe Başkanı Yaşar Kırkpınar ve çok sayıda öğrenciyle vatandaş katıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan gece Mevlana'nın hayatının anlatıldığı tiyatral bir gösteriyle devam etti.
AK Parti Muğla İl Başkanı